Şerefsizler. Allah buraya kadarmış. Oksijen bitiyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf.
Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf. Diyenli Wolf.
Salite sapientur.
Nessis criminator et susurro in popula.
Mors et vita in manibus linguae.
Probates spiritus se ex Deo sunt.
Est totem mundi ego mundus sum die.
Oba uti auris obedivit mihi.
Per infinita saeculorum saecula.
Diyenli Wolf.
Ex. Siz kardeşimiz bugüne kadar Tanrı'nın lanetli kitleleri arasında dolaşıp durdunuz. Bundan sonra Tanrı'nın bizlere bahşettiği ince merhametli yoldan yürüyeceksiniz.
Siz kimsiniz?
Biz öncelikle saf ve temiz bir kalple, bir soylu olarak egemen krala hizmet etmeyi arzu eden, soylu itaat zırhını giymeyi isteyen kardeşlerle konuşuruz.
Benden ne istiyorsunuz?
Günahlarınızın affedilmesi için bir yolculuğa çıkacaksınız ve bunu isteyerek yapacaksınız.
Günah?
Cennetin krallığında yok olmaz bir şan ve şeref ödülü alacağınızdan emin olun.
Sizin hiçbir şeyinizi almam. Sizin hiçbir şeyinizi istemem.
Beni öldürün.
Polat Alemdar, Ali Candan, Efe Karahanlı. Size hangi isminizle hitap etmemizi istersiniz?
Beni öldürün.
Senin gibi dünyanın her ülkesinde onlarca, yüzlerce vatanperver var. Devlette yeraltı dünyası her yerde savaşır. Ve biz bunları izleriz. Kimin kazanacağına biz karar veririz.
Beni öldürün.
Seni biliyorum. Seni biz seçtik.
Ne için seçtiniz?
Babana kurdurduğumuzu sana yıktırmak için seçtik.
Karahanlı'yı siz öldürdünüz ya. Beni de öldürün.
Mehmet Karahanlı yeni dünyaya uyum sağlayamadı. Soğuk savaş zihniyetinden vazgeçemedi. Oysa biz savaşımızı büyüttük. Bütün dünyaya savaş açtık. Baban Irak'taki savaşımızda bizi yalnız bıraktı. Bedelini ödedi. Öldü. Ama sen bizi yalnız bırakmayacaksın.
Siz kafayı mı yediniz? Siz nasıl bir oyun oynuyorsunuz? Siz kimsiniz?
Biz seni mezara koyan, öldüren, sonra dirilteniz.
Allah'sanız öldürün!
Yeniden öleceğin zamanı da biz tayin ederiz. Kız kardeşinin hayatı senin elinde. Elif Eylül'ün hayatı senin elinde. Ve bütün sevdiklerinin hayatı senin elinde.
Ne yapmamı istiyorsunuz?
Bizim için birini öldüreceksin.
Kimi?
Öğreneceksin.
Sizin istediğiniz hiçbir şeyi yapmayacağım.
Başka şansın yok. En iyi bildiğin şeyi yapacaksın. Sevdiklerinin hayatını korumak için yüzünü değiştirmedin mi? Biz sana bir kez daha bu imkanı vereceğiz. İstediğimiz adamı öldüreceksin. Sonra sonsuza gideceğin yeni bir hayat.
Benden başka katil bulamadınız mı? Neden ben?
Bunu yapacak askeri eğitiminiz var. Üstelik 3 yıl öncesine kadar kırsaldaydınız. 3 yıldır da mafyanın içinde hayli pratik kazandınız.
Kimi nerede öldürmemi istiyorsunuz?
Bunlar için zamanın olacak. Biz sana her yerde ulaşacağız. Her yerde seni izleyeceğiz. Suikastı başaramama şansın yok. Bu cinayet bütün Orta Doğu'yu özgürleştirecek. Eğer bu özgürleştirmeye karşı çıkarsan kız kardeşin ölecek. Bize ihanet edersen Elif'in ölecek. Artık sana ait olmayan bu topraklara dönmeye çalışırsan Ömer baban ölecek. Bizim planlarımızı bozmaya çalışırsan Nazife annen ölecek. Senin bu mezardan çıkmana diyet olarak her halükarda seni bize hediye eden kadın, öz annen Nergis Karahanlı ölecek.
Eğer beni şimdi öldürmezseniz, andolsun hepinizi acı çektirerek öldüreceğim. Eğer beni bu anlattığınız kadar tanıyorsanız beni öldürün. Beni cehennemin dibine de atsanız hepinizi öldüreceğim. Sevdiklerimin tekinin canını acıtırsanız.
Biz seni tanıyoruz, sen de bizi tanıyacaksın kutsal kardeşim.